Herkese merhaba, ben Nurten.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 2 günlük vlog ve ayrıca alışveriş videosu çekeceğim. Burada arabadayım. Okula gidiyorum sabah saatleri. Çok uyanamamış gibi duruyorum. Ve sınıfa geldim. Yani okulun girişini çekemedim çünkü okula gelirken çekme biraz utandım açıkçası. O yüzden sınıfta çektim. En azından sınıf boştu. Burada sınıfta da boşken bari ne giydiğimi çekeyim diyorum. Sınıf doluyken yapamayacağım için. Burada kendi yaptığım kahvaltıyı gösteriyorum bir sonraki gün. Yani güzel gözüktüğüne bakmayın, tadı kötüydü. Ve daha sonra odamı topladım. Odamı toparladıktan sonra spora geçtim. Burada ne kadar süre ve ne kadar kalori yaktığımı gösteriyor.
Merhaba. Şimdi size aldığım şeyleri göstereceğim. Daha bugün geldi kargoları. Hatta paketlerinden çıkardım daha şimdi. Onları göstereceğim tek tek. Alışveriş videosu. Bir de cüzdan aldım hamburgerli. Böyle içi de. Gayet iyi büyükmüş bu arada içi. Ben daha küçük olur diye düşünmüştüm. Çok güzel duruyor. Böyle. Burada sanırsam adı Cesur Korkak Köpek. İngilizcesini hatırlamıyorum. Türkçesini adı sanırsam Cesur Korkak Köpek'ti çizgi filmi. Onun bilekliğini aldım. Böyle lastik şeklinde bir bileklik. Ama güzel denk geldi. Denk gelmez diye korkuyordum. Lastik olduğu için sıkı olsaydı büyük ihtimalle bileğimi sıkardı. O yüzden korkmuştum ama güzel geldi. Bir sürü tırnak aldım. Şöyle. Bir sürü 3 tane. Takma tırnak bunlar. Yani tırnaklarımı çok küçük ve uzatamıyorum. O yüzden takma kullanıyorum ben de. Bunları düz takma tırnaklar kullanıyorum. O şey sürüyordum. Kendim yapıyordum renklerini ama bu böyle Hello Kitty'liler vardı. O yüzden bunlardan da aldım. Bu Hello Kitty'li, bu My Melody'li. Bu da Hello Kitty'li. Bunun şu tırnağını çok sevdim. Bunlar 30 adet. Bunların ikisi 24 adet. Birden fazla kez kullanabileceğim. Bu yüzden mutluyum. Daha sonra bileklik aldım bir tane böyle. Çok güzel duruyor. Şu şeyler çok hoş. Leopar desenli şeyler. Ve yıldızı var. Bunu çok beğendim. Ya ben böyle paslanmaz çelik diye aldım ama hiç emin değilim. O yüzden gene de ben suya sokmamaya çalışacağım bunları. Çünkü ne kadar doğru bilmiyorum. Kolye de öyle. Mesela paslanmaz çelik diye aldım bir kolye. Üzerinde küçük bir gül var burada. Bu da çok güzel. Hatta burasında paslanmaz çelik stainless steel yazıyor ama yani ne kadar doğru bilmediğim için yine de ben bunları suya sokmaktan kaçınıyorum. Ve bu kolye çok iyi.
Harika. Açılıyor bu kolye bu arada. Böyle. Ya ben içine bir şey koymayı düşünmüyorum ama böyle çok güzel. Bunun üzerine çiçek gül deseni var sanırsam. Evet, gül. Bunun üzerine gül deseni var. Bu da çok güzel. Bu biraz uzun. Buraya denk geliyor. Ama güzel.
Evet, aldıklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunları çektikten sonra daha sonra aldım tırnakları yapayım dedim ve onları yaptım. Burada da tırnaklarım beklediğimden daha güzel oldular. Ben böyle olacaklarını düşünmemiştim. Gayet iyi oldular. Ve videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.